Ahmet Hakan'ın yazısında e, şöyle diyor hocam.
Hı. Hı.
Hürriyet Gazetesi'nde hiç şaşırmadım başlıklı bir bölüm var aşağılarda aslında biraz alabilirim oraya. Hiç şaşırmadım diye bu bölümde diyor ki Erbakan'ın Numan Kurtulmuş ve arkadaşlarına sürüden ayrılanı kurt kapar demesine hiç şaşırmadım. Çünkü Erbakan'ın etrafındakilere sürü gözüyle baktığına dair sarsılmaz bir tecrübem var diyor. Bir de e, yapılacaklar listesi başlığında aşağıda da artık tamamen Erbakan'ı Sevenler Derneği'nin resmi bülteni olarak çıkmaya başlayan Milli Gazete'nin aboneliği iptal edilecekti. Yani kendi yapacakları listesine onu da koymuş.
Milli Gazete'yi okumayacak mıymış artık?
Evet.
Gizli gizli okur. <laughs> Allah alem doğru söylemiyor yani.
<laughs> İnşallah.
Mutlaka okur.
İnşallah hocam, evet. <laughs>
<laughs> Yani okumaması mümkün değil. Çünkü laf ebeliği yapıyor. Yani o laf yetiştirmesi için mutlaka okuması gerekiyor.
Evet.
Okur. <laughs> Bir de atasözünden anlamaması çok acayip.
Evet.
Demek ki buna herhangi bir atasözü söylesen gerçek anlayacak.
Evet.
Ben e, çocukken bir okulda arkadaşımız vardı. E, hoca dedi ki acı patlıcanı kırağa çalmaz atasözünü açıkla dedi. Hocam dedi acı patlıcan çok dayanıklı bir patlıcandır dedi böyle. <laughs> Yani soğuğa falan çok şeydir, güçlüdür dedi.
İnşallah.
Hiçbir şeyden etkilenmez dedi, o anlama geliyor dedi. Şimdi seninki de Aydın Doğan'ın yanında kala kala bu hale gelmiş.
Evet hocam.
Sürüden ayrılanı kurt e, kapar çok bilinen, çok eski bir Türk atasözüdür.
Evet hocam.
Ve bütün milletimiz kullanıyor. Hiçbir şekilde insan kendi yanındaki kişileri e, sürü olarak e, değerlendirmeyeceği açıktır.
Evet.
Kurt sürüsüne benzetilmiş oluyor.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Sürüden ayrı yani şey o, neyse artık o hayvanın sürüsü neyse o kastediliyor. Oradan ayrılanı kurt kapar diyor. Ya, anlamlı bir söz. Gayet evet. Güzel bir söz. Yani oradaki kasıt hayvan alemindeki bir örneği insana yönelik anlatmış oluyor. Ama insana yönelik anlatırken orada artık o sürü kalkar, onun yerine insan gelir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ee, insan topluluğundan bir insanın ayrılması durumunda kötü insanlar onu kapar anlamına gelir.
Evet hocam. Maşallah.
Bu bir benzetme, teşbihtir.
Evet.
E ama adam anlamıyor bunu.
Anlamıyor, evet.
Şimdi bunu anlatacağız ona. <laughs> Ya Aydın Doğan buna demek ki fasulye, salata falan bir şeyler yedirtiyor. <laughs> e, yanlış öğreniyor demek.
Evet.
Yanlış biliyor bazı şeyler.
İnşallah.
Bakın bu kadar kolay bir şeyi bile nasıl demagojine ne hale getirmeye kalkıyor.
Evet.
Gayet güzel söylemiş. Ünlü bir Türk atasözünü adam ne hale getiriyor görüyor musun?
Evet.
O zaman hangi atasözü kullanılabilir?
Evet.
Hepsini direkt yalın anlamı üstüne alıyor.
Evet.
O anlama geliyor. Milli Gazete'yi okumayacakmış. Okursun sen. Gizli gizli okursun diye okumayacaksın. <laughs> Nasıl bizi gizli gizli seyrediyorsan, değil mi?
Evet.
Nasıl gizli gizli izliyorsan, <laughs> onu da gizli gizli okuyacaksın.
Evet.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
Okumayacağım diye bir şey yok.
Evet.